Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle şişede tavuk yapacağız. İlk önce ben bu tavuğumun içini dışını bir güzel tuzladım. Daha sonra iyice kızarması için dışına bir tatlı kaşığı şekerle ovacağız. Alıyorum şekerimi bir güzel her yerine gelecek şekilde ovuyorum. Evet, şimdi ben bunun dışını şekerle ovdum. Şekerle ovduktan sonra bir de yarım limonla ovacağım. Şunu şöyle biraz açıyorum. Her tarafına limonu biraz suyunu böyle sıkarak ovuyorum. Ben yarım limon dedim ama bunun miktarı size kalmış. Biraz daha küçük olabilir. Hepsini de yapmayabilirsiniz. Hiç endişeniz olmasın. Hiç ekşilik olmayacak. Sadece bu kızarması için. Şimdi bunu olduktan sonra meyve suyu şişesi ya da herhangi bir şişe olabilir. Ancak bunun ağzını kesinlikle kapatmıyorsunuz. İçine ağzına kadar suyu doldurup tavuğumuzu üzerine şu şekilde oturtuyoruz. Tavuğumuzu oturttuktan sonra bazı bölgelerine şu şekilde kesiler açıyoruz ki içi güzel pişsin. Şişenin kapağını kesinlikle kapatmıyoruz ki bir aksi durumla karşılaşmayalım, patlamasın. Şimdi ben daha önceden hazırladığım, istediğiniz sebzeyi yapabilirsiniz. Ben patates, havuç, soğan koydum. Şimdi buna tuz da, e, pardon sarımsak da ekleyeceğim.
Sarımsak da koydum. Şimdi siz istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben kırmızı biber, e, karabiber, kimyon, kekik, tuz, e, ekledim. Biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Diyorum. Evet, biraz da zeytinyağı ekledim. Zaten bunun şöyle bir kaşık yardımıyla güzelce harmanlıyorum. İstediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Tavuğun pişme süresi biraz uzun olacağı için yaklaşık bir buçuk saat, e, pişecek. iki yüz derecelik fırında. O yüzden ben biraz iri doğramayı tercih ettim. Güzelce harmanlıyorum. İstediğiniz sebzeyi koyabilirsiniz. Buna biber de ekleyebilirsiniz. Mesela yeşil biber olabilir, kapya biber olabilir. E, brokoli yapabilirsiniz, karnabahar yapabilirsiniz. Bu tam, tam şu tepsimin tam dip kısmına gelecek şekilde yapıyorum ki tavuğumun yağıyla çok güzel pişsin. O kadar güzel lezzetli oluyor ki şu şekilde tam dibine bırakıyorum. Tavuğun yağıyla harika bir lezzet oluyor. Şimdi benim fırınım büyük olduğu için en alt tarafına koyacağım ki tepesi üste değmesin. Ara ara bunun çevireceğim ki yanmasın. O aşamaları sizinle tekrar paylaşacağım. Piştikten sonraki resmini de paylaşıp size göstereceğim. iki yüz derecelik fırında bir buçuk saate yakın pişecek. Tabii ara ara kontrollerini yapacağız. Evet, tavuğumuzu şimdi fırının en alt kısmına yerleştirdim. Üzeri de şu şekilde değmiyor zaten. Bunu ara ara çevirerek kontrollü bir şekilde pişireceğiz. iki yüz derecelik fırında bir buçuk saate yakın pişecek. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuz pişti. Tavuğumuzu şöyle iki çatal yardımıyla dikkatlice alıyorum. Size nasıl içinin piştiğini de göstereceğim. Şu şekilde bakın. Ben sebzelerini fırına koyduktan ilk kırk beş dakika sonra aldım. Sebzelerimiz de çok güzel bir kıvamda pişti. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın.